Kalk ve bundan böyle uyar. 1400 seneden beri Müslümanlar, İslam'ın üzerine doğacak o güneşi bekliyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdeleri bize onun dünyaya sevgi, barış, adalet, zenginlik ve huzuru getireceğini haber vermiştir. Onun vasıflarından bazıları siyasi hiçbir yönünün olmaması, sevgi ve barış insanı olması, asla kan dökmemesi ve materyalist felsefeyle ilmi mücadele içine girmesidir. Hz. Mehdi aleyhisselam. Onunla ilgili bilgiler sadece hadislerde değildir. Kur'an ve diğer kutsal kitaplarda da Allah, ahir zamanda gelecek bir kurtarıcının haberini vermiştir. Tarih boyunca tüm elçiler alametleriyle birlikte gelmişlerdir. Örneğin Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Hz. İsa aleyhisselamın doğumu bir yıldızın görülmesiyle bildirilmiştir. Hz. Mehdi aleyhisselamın zuhuru ile ilgili de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüzlerce alametle gelişini açıkça bize haber vermiştir. Şimdi 1979'dan günümüze kadar gerçekleşen Hz. Mehdi'nin mucizevi çıkış alametlerini izleyeceğiz. Fırat Nehri'nin suyunun kesilmesi. Resulullah buyurdu ki, Fırat Nehri'nin suyu çekilip, durdurulup, altından bir dağ meydana çıkmadıkça kıyamet kopmaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yakında Fırat Nehri altın hazinesini açığa çıkarır. Kim buna hazır bulunursa ondan bir şey almasın. Gerçekten de Keban Barajı Fırat Nehri'nin suyunu durdurarak kesmiştir.
Yapılan baraj sayesinde elektriğin üretilmesi, toplanan suyun arazide kullanılarak toprağın veriminin artması ve ulaşım kolaylığının sağlanması gibi sebeplerle buradaki topraklar altın gibi kıymetli hale gelmiştir. İstanbul'da meydana gelen gemi infilakı.
In November 1979, a 150,000-ton Romanian tanker, the Independenta, collided with a Greek tanker and caught fire in the mouth of the Bosphorus. 50 crewmen were killed and the ship burned in full view of Istanbul for nearly a month.
Gökyüzünde doğu cihetinden geceyi aydınlatan büyük bir ateş gördüğünüz vakit, işte o an Mehdi'nin geliş vaktidir. 15 Kasım 1979 tarihinde dünyanın dördüncü büyük tankeri olan 150 bin gross tonluk Independenta adlı 95.530 ton ham petrol yüklü bir Roman tankerinin İstanbul'da bir Yunan şilebiyle çarpışması neticesinde petrol tutuşmuş ve denizde günlerce süren büyük bir ateş ortaya çıkmıştır. Büyük patlama sebebiyle insanlar gece uykularından uyanmış, büyük bir korku ve endişe oluşmuş, tam hadiste anlatıldığı gibi oturanlar ayağa fırlamıştır. Kabe baskını ve Kabe'de kan akıtılması. Onun, Mehdi'nin çıkacağı yıl, insanlar hacca başlarında bir emir bulunmadan gidecekler. Hep birlikte Beyt-i Şerif'i tavaf edecekler, sonra Mina'ya indiklerinde köpekler gibi birbirine saldıracak, hacılar soyulacak, kanlar Akabe cemresinin üzerine akacak. 1979 yılında Hicri 1 Muharrem 1400'de hac sırasında Kabe'de büyük bir katliam olmuştur. Olayın meydana geliş tarihi Hicri 1400 yılının ilk günüdür. Yani Mehdi'nin tam çıkış tarihidir. 1979 yılında gerçekleşen bu olayın ardından 7 yıl sonra hac sırasında çok daha kanlı bir olay meydana gelmiştir. Bu sefer de 402 kişi öldürülmüştür. Afganistan'ın işgali.
Talikan'a, Afganistan'a yazık oldu. Şüphesiz Allah Teala'nın orada altın ve gümüş olmayan hazineleri vardır. Rusların Afganistan'ı işgali olan 1979 yılı Hicri 1400 yılın başlangıcına yani Hz. Mehdi'nin çıkış tarihine denk gelmektedir. Orada altın ve gümüş olmayan hazineler vardı. Rivayetin bu bölümünde de Afganistan'ın maddi zenginliklerine dikkat çekilmektedir. Bugün Afganistan'da çeşitli sebeplerle işletilmeye açılmamış büyük petrol yatakları, demir havzaları ve kömür madenleri gibi maddi zenginlikler bulunmaktadır. İran-Irak Savaşı. Şevval ayında ayaklanma, Zilkade'de harp konuşmaları ve Zilhicce'de ise harp vaki olacak. Hadiste belirtilen Şevval, Zilkade ve Zilhicce ayları İran-Irak Savaşı'nın gelişim aşamalarıyla aynı tarihlere denk gelmektedir. Şevval ayında ayaklanma. İran Şahı'na karşı olan ilk ayaklanma bilindiği gibi hadiste belirtilen 5 Şevval 1398, 8 Eylül 1976'da olmuştur. Zilkade'de harp konuşmaları ve Zilhicce'de ise harp vakti olacak. Hicri 1400 Zilhicce, 1980 Ekim ayında İran-Irak arasındaki savaş tam anlamıyla başlamıştı. Ramazan ayında ay ve güneş tutulmaları. Mehdi için iki alamet vardır ki, bunun birincisi Ramazan'ın birinci gecesi ayın, ikincisi de ortasında güneşin tutulmasıdır. Mehdi'nin zuhurundan önce güneş iki Ramazan'da tutulacak. Bu hadise uygun olarak 1981 yılında Hicri 1401'de Ramazan ayının 15. günü ay, 29. günü de güneş tutulmuştur. Yine ikinci olarak 1982 yılında Hicri 1402'de Ramazan ayının 14. günü ay, 28. günü de güneş tutulmuştur. Şam ve Mısır meliklerinin öldürülmesi.
Ondan, Mehdi'den önce Şam ve Mısır melikleri öldürülecektir. 1970 yılında Mısır'ın başına geçmiş olan Enver Sedat, 1981 yılında yani Hz. Mehdi aleyhisselamın çıkış tarihi olan Hicri 1400'lerin hemen başlangıcında bir suikast sonucunda hayatını kaybetmiştir. Kuyruklu yıldızın doğması. O, Mehdi gelmeden önce doğudan ışık veren bir kuyruklu yıldız görünecektir. O yıldızın doğması güneş ve ay tutulmasından sonra olacaktır. 76 yılda bir geçen Halley kuyruklu yıldızı 1986 yılında Hicri 1406'da yani Mehdi'nin çıkış döneminde dünyanın yakınından geçmiştir. Halley'in hareket yönü doğudan batıya doğrudur ve Halley tam hadiste bildirildiği gibi 1981 ve 1982 yani Hicri 1401-1402 yıllarında meydana gelen ay ve güneş tutulmaları olayından sonra ortaya çıkmıştır. Azerbaycan işgal edildi. Azerbaycan'dan mutlaka bir ateş çıkacaktır ve hiçbir şey onun karşısında duramayacak. Böyle bir şey olunca evinizde oturun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisinde 1400 sene öncesinden verdiği bu haber Azerbaycan işgaline bakmaktadır. 20 Ocak 1990'da Kızıl Ordu tarafından tank ve askeri panzerleri kullanılarak Bakü'nün tüm giriş noktalarında Rus tanklarının önünü kesen sivil ve silahsız Azerbaycanlı kardeşlerimizin üzerine ateş açılmış, Hazar Denizi'ndeki Rus donanmasından şehre bombalar yağdırılmıştır. Tozlu dumanlı bir fitne.
Tozlu dumanlı, karanlık bir fitne görülecek. Bunu diğerleri takip edecek. 11 Eylül 2001 tarihinde Amerika Birleşik Devletleri'nin New York ve Washington şehirlerinde meydana gelen dünya tarihinin en büyük terör olayları olarak nitelendirilen saldırıların ardından tıpkı hadiste bildirildiği gibi büyük bir toz bulutu ve duman çevreyi sarıp kuşatmıştır. Bağdat'ın alevlerle yok edilmesi.
American and coalition forces are in the early stages of military operations to disarm Iraq, to free its people, and to defend the world from grave danger.
Ahir zamanda Bağdat alevlerle yok edilir. 2003 Irak Savaşı'nda savaşın ilk gününden itibaren Bağdat en yoğun bombardımana tutulan şehirlerden biri olmuştur. Ağır bombardıman geceleri Bağdat'ın tıpkı hadiste haber verildiği gibi alev alev yanmasına neden olmuştur. Küfe Mescidi'nin kubbesinin ve duvarının yıkılması. Ona Mehdi ne zaman çıkacak diye sordum. O dedi ki, Irak'ın Anbar ilinde Fırat'la Şiraz ve Dicle kıyısında ordular göründüğünde, Küfe'nin kubbesi yıkıldığında, Küfe'de bazı evler yandığında, tüm bunları gördüğün zaman Allah dileğini hakikaten gerçekleştirecektir. Hiç kimse Allah'ın emrini engelleyemez ve hiç kimse onun hükmünü değiştiremez. Küfe Mescidi'nin duvarı yıkıldığında o zaman o kavmin mülkünü kaybetmesidir ve o mülkün zevali sırasında da Mehdi huruc eder. 1400 yıldır sapasağlam duran Kufe Mescidi'nin Hicri 1400'lere gelindiğinde tam Hazreti Mehdi aleyhisselamın zuhur devrinde tıpatıp Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği şekilde kubbesinin ve duvarlarının zarar görmesi hiç şüphesiz Allah'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme lütfettiği müjdeli mucizelerden biridir. Büyük bir ekonomik kriz yaşanması.
Piyasanın durgun olması, kazançların azalması. Herkes satamıyorum, alamıyorum, kazanamıyorum diye yakınacak. Bütün bunlar ahir zaman alametleri, ülkelerin değişmeye uğrayacağı, kulların zayıf duruma düşeceği ve Hz. Mehdi aleyhisselamın çıkmasından ümit kesileceği bir dönemde gerçekleşecektir. 2008 ekonomik krizinde İzlanda gibi ülkeler tamamen iflas edip battı. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere gibi büyük ülkelerse iflasın eşiğine geldi. Mekke'nin tünellerle delinmesi ve Saat Kulesi. Mekke dağlarını delinmiş, binaları dağlara erişmiş, saatin gölgesini inananların üzerine düşmüş gördüğünde vakit gelmiştir. Mekke dağlarına inşa edilen çoklu tüneller, hadiste anlatılan Mekke'nin dağlarının delinmesi ifadesinin tam açıklamasıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği gibi Mekke'ye inşa edilmiş olan dünyanın en büyük saat kulesinin gölgesi de Kabe'de ibadet eden Müslümanların üzerine düşmektedir. Şam'da fitneler görülmesi. Şam'da fitneler bir taraftan sakinleştikçe diğer bir taraftan alevlenir. Gökten çağrıcı bir münadi, Mehdi halifenizdir demedikçe de fitneler bitmez. 2011 yılında Suriye'de başlayan büyük fitne yani savaş halen devam etmekte, tam durdu derken çatışmalar yeniden başlamaktadır. Şam diyarının merkezinde Haresta diye isimlendirilen köy helak edilinceye kadar Mehdi zuhur etmez. Nitekim tam mübarek Efendimiz Hz.
I don't wonder people
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği üzere Suriye'nin Haresta bölgesinde 2011 yılının Nisan ayından bu yana şiddetli çatışmalar gerçekleşmektedir.
eyes and just imagine what his young eyes have seen.
Mısır'da fitne ve kargaşalar yaşanması. Nuaym bin Hammad Fiten'de ve Ebu Cafer, Muhammed bin Ali radıyallahu anh'dan tahric ettiler. Buyurdu ki, Abbasi Horasan'a ulaştığı zaman şarkta boynuz şeklinde bir yıldız çıkar. Bu yıldız ilk çıktığında Allah Nuh kavmini helak etmiştir. Hazreti İbrahim ateşe atıldığında da çıkmıştır. Firavun kavmi yok edildiğinde ve Yahya bin Zekeriya öldürüldüğünde de görülmüştür. Siz o yıldızı gördüğünüzde fitnelerin şerrinden Allah'a sığının. O yıldızın doğması güneş ve ay tutulmasından sonra olacaktır. Sonra fitneler alacakarga Mısır'da zuhur edinceye kadar devam eder.
Mısır'da ordunun siyasilere krize çözüm bulmaları için verdiği ve çarşamba öğleden sonra sona erecek 48 saatlik ultimatuma rağmen ülkede gerilim giderek tırmanıyor.
1981'den beri Mısır'ın yönetiminde bulunan ve daha sonra devrilerek tutuklanan eski Cumhurbaşkanı Hüsnü Mübarek'in fiziksel özelliklerinin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde tüm detaylarıyla tarif edilmiş olması son derece hayret vericidir. Saç yapısı, gözlerinin şekli, bakışları, yüzündeki ifade, burnundaki ve ağız yapısındaki detaylarla Hüsnü Mübarek'in yüzü belirgin bir biçimde kargaya benzemektedir. Ayrıca hadiste verilen diğer detaylar da bu tarifi desteklemektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şahsın fitnelerin yaşandığı ve iki uçlu kuyruklu yıldızın çıktığı dönemde yaşayacağını bildirmektedir. Bahsedilen Ludin kuyruklu yıldızı 2009 yılı Şubat ayında dünyaya en yakın noktadan geçmiştir. Bu yönüyle hadisin içerisinde bulunduğumuz bu döneme baktığı açıkça anlaşılmaktadır. Depremlerin artması. Şu hadiseler meydana gelmedikçe kıyamet kopmayacaktır. Depremler çoğalacak. Amerika Birleşik Devletleri Jeolojik Araştırma Kurumu'nun raporlarına göre 1556-1975 yılları arasında yaklaşık 400 yılda meydana gelen 5 ve daha büyük şiddetteki depremlerin sayısı sadece 110'dur. Hicri 1400 yılının başından itibarense depremler dünya tarihinde görülmemiş şekilde artmıştır. Sadece 1999 yılında yeryüzünde küçük ve büyük şiddette 20.832 deprem meydana gelmiştir. Betlehem yıldızının görülmesi.
Doğudan bir yıldız doğar ve ayın ışık verdiği gibi ışık verir. Daha sonra iki ucu neredeyse birleşinceye kadar sarkar. Gökte bir renk oluşur ve ışık her iki ufkuna da yayılır. Haziran 2015 yılında Jüpiter ve Venüs tek bir parlak yıldız olarak birleşti ve Betlehem yıldızı görüldü. Ayın ve gezegenlerin ışığı yoktur. Sadece gelen ışığı yansıtırlar. Demek ki hadiste bahsedilen bir yıldız değil, gezegendir. Betlehem yıldızı Venüs ve Jüpiter gezegenlerinin dünyadan görülebilecek şekilde birbirlerine yakınlaşmasıyla oluşur. Bu iki gezegen dünyadan giderek birbirlerine yakınlaşan iki yıldız gibi görünür. Korona salgınının ortaya çıkması.
If coronavirus is the disease X the world has been fearing,
Ocak 2020'de ilk ölüm vakasının tespit edildiği koronavirüs salgını, hadislerde detaylı olarak anlatılmış olan Mehdi'nin çıkış alametlerinden biridir. 4 ay gibi kısa bir süre içinde Mayıs 2020 itibariyle yaklaşık 3,5 milyon insana bulaştığı tespit edilmiş, 240 bin kişi ise salgın sebebiyle hayatını kaybetmiştir. Hayatını kaybedenlerin sayısı hızla artmaya devam etmektedir. Halen bir tedavi geliştirilememiştir. 6 şey kıyametten önce olur. Sonra çok ölen olur. Sizin içinizde koyunların burunlarından akan ve aniden öldüren hastalık gibi ölümcül iki hastalık yaygınlaşacak. İmam Ali radıyallahu anh şöyle buyurdu. Ey insanlar! Dikkat edin! Doğudan ayağını kaldıran bir fitneden önce bana soracaklarınızı sorun. O fitne ağzı ve burnu sarmasıyla ezer. Emirül Muminin Ali, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini aktardı. Korkunç katliam, hızlı ölüm ve salgın hastalık olacak. Gökten bir ses, çocuklarımdan bir şahsın Mehdi'nin ismini seslenecek. Derken alametler iyice artacak, hatta gördükleri dehşetten dolayı hayatta olan insanlar ölmeyi isteyecek. Helak olan rahatlayacak. Allah'ın hakkında hayır dilediği kişi ise kurtulacak. Sonra çocuklarımdan biri çıkarak zulüm ve haksızlıkla dolan yeryüzünü adalet ve doğrulukla dolduracak. Kıyametten hemen önce Mehdi'nin zuhuru zamanında karanlık gecenin parçaları gibi fitneler vardır. O fitnede oturan ayakta durandan hayırlıdır. Fitne zamanında evinizde oturun, günahlarınıza tevbe edin, dilinizi tutun, kendi işinize bakın, başkalarının işine karışmayın.
Camilerin kapatılması ve haccın durması. İmam Ali şöyle buyurdu. Dikkat edin! Mehdi'nin çıkışının alametleri vardır. Camilerin kapatılması, haccın durması, yere batma veya ay tutulması. Daha nice şaşılacak alametler olacaktır. Alametler tamamlanınca hakkı sağlayacak olan kaimimiz Mehdi kalkacak, ortaya çıkacak. Korona salgını sebebiyle tam hadiste bildirildiği gibi camiler kapatıldı, camilerin kapısına kilit vuruldu. Cuma namazları, teravih namazları iptal edildi. İşte o zaman hac yasaklandığında meyveler azalır, ülkeler çoraklaşır, fiyatlar yükselir, sizlerin arasında da salgın hastalık, bela, açlıkla beraber zulüm ve düşmanlık ortaya çıkar. Her taraftan belalar üzerinize gelir. Ramazan ayında gökyüzünde görülen Starlink uyduları. Ramazan ayında gökyüzünde iki alamet meydana gelir. Bundan sonra insanlar arasında ihtilaf olur. Sen bu alametleri gördüğünde gücün yettiğince yiyecek biriktir. Ramazan ayında doğu tarafından gökyüzünde ateşten bir sütun gördüğünüzde hemen gücünüz yettiği kadar yiyecek hazırlayın. Çünkü o yıl kıtlık olur. Türkiye, İngiltere ve Amerika başta olmak üzere dünyanın pek çok yerinden görülen Elon Musk'ın Starlink uyduları Ramazan ayında gökyüzünde görüldü. Tam hadiste bildirildiği gibi söz konusu uydular gökyüzünde sütun gibi bir hat üzerine dizili olarak görüldü. Gökten gelen ses. İmam Bakır aleyhisselama Mehdi aleyhisselamı sorduğunda şöyle buyurdu. Gökten gelen sesi doğudaki ve batıdakiler duymadıkça Mehdi zuhur etmeyecektir. 14 Nisan 2020 saat 02.56'da Türkiye'de duyulan ve dünyanın pek çok yerinde devam eden uğultu sesini 1400 yıl önce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerle anlatarak Allah'ın Müslümanları koruyacağını bildirmiştir.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 40 yıl içinde yaşanacak dediği her şey oldu. Tüm bu hadislerde anlatılan olaylar son 40 yılda peş peşe yaşandığı için bu hadisler en sahih hadisten daha sahih hale gelmiştir.